Yağmur yağıyor değil mi? Oradan kaymayasın. Annem yağmurlu ya. Bence oradan gitmeseydin daha iyiydi. Neyse sen bilirsin. Gir gir hemen kırtasiyeye. Girdik mi? Merhabalar, hoş bulduk. Evet, şimdi ikinci dönemin başında ihtiyaç listemizi... Aa, niye elimden aldın? Şimdi ne lazım önce? Bir tane defter. Ay süper arabalar. Çok güzel şeyler var burada. Evet. Ataç. Evet, ataç lazım. Şimdi defterimizi aldık. Defteri kaplatacağız. Hazır mısın Rüya? Rüzgar'ı sen hiç gördün mü defter kaplama? Ben bir şey itiraf edeyim mi? Bu seneye kadar hep bu işleri baban yaptı. Ben hiç görmedim. O ne? Çok değişik görünüyorsun. Silgi kalem tıraş alalım mı Rüya? İhtiyacın var mı? Kalem alacağız dedik. Kalemi alalım biz de bu arada. Gel bakalım. Ay rengarenk hepsi hangisi? <gasps> Ay Rüya üçgen, Allah. Al iyi düşürdüm. Sen üçgen kalem sevmiyorsun değil mi? Bunlar güzel değil. Tamam. Ne? Ne oldu?
Bir şey buldum.
Ne buldun? Ne buldu acaba ya? Gidelim gidelim. Ne buldun anneciğim? <gasps> Burada neler var? Takip ediyorum. Peki geldim.
Bak.
Ya Rüzgar ya şu an kırtasiye alışverişindeyiz. Burada işimiz yok. Hayır. Ve kaplama işlemi başlıyor. Rüya gel gel bak abla nasıl kaplayacak şimdi.
Anne ben görmüyorum.
Bozuldu. Sen görmüyor musun? Gel kucak yapalım o zaman. Galiba bozuldu ya. Kaplatamayacağız defteri. Rüya. Kaplatamayacağız defterini. Bozuldu. Alet bozuldu. Ay lamba da gidip geliyor. Burada değişik şeyler oluyor sanki.
Anne şunu bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin? Kesin yine Hot Wheels.
Anne bizi.
Sen kalem aldın mı Rüya?
Anne Hot Wheels gel.
Hadi al kalem.
Anne Hot Wheels göstermiyor.
Ne göstereceksin?
Bir şey göstereceğim gelsene.
Ne? Geliyorum. Geldim. Ne o? Ay çok güzelmiş. Bizim evde bir sürü var bunlardan. Gerek yok o yüzden bence. Ay renkler çok güzelmiş bunlar. Rüya baksana. Kalem çok değişikmiş. Şunu bir denesene bir Rüya. Bu mu daha iyi? Yoksa şu mu daha rahat? Sağ elini yazarsan daha rahat olur sanki. Evet dene bakalım. Bir de bununla dene. Hangisi daha güzel yazıyor sence?
Şu daha güzel.
Bu mu? Tamam o zaman iki tane de bundan alalım. Evet al bakalım bunları. Bunu ver.
Bunlardan da alalım. Ne?
Ne alacağız? Onlar evet not defteri vardı. İkinci dönemin başlamasına çok az kaldı ve biz eksiklerimizi artık tamamlayalım. Evet kalem tamam. Defter tamam. Başka bir şeyimiz var mı Rüya? Not defterim vardı galiba bir de. O ne ya?
Annem gördüğümüz her yumuşak şeyi alamayız.
Lütfen.
Hayır. Bir sürü kalem aldım Rüya'ya. Hep her renkten ikişer tane. Götür onları da kasaya. Başka bir ihtiyacımız kalmadıysa artık çıkabiliriz.
Kasayı bunu
Kasa burası. Ablaya vereceksin. Evet, son olarak ihtiyacımız olmayan bir şey alıyoruz. Ay dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey gördüm. Rüya bunu alsana. Yeşilini mi alacaksın onun? Tamam.
Ben de şunları
Evet, listeni göster bakalım, eksik bir şey var mı? Rüzgar bir tane alacağız anneciğim. Evet, alışverişimizi tamamladığımıza göre al bakalım. Şimdi eve gidip ne yapacağız? Çanta hazırlayacağız. Arkadaşlar siz çantalarınızı hazırladınız mı? İkinci döneme hazır mısınız? Yorumlarınızı yazın ve biz artık eve gidiyoruz. Rüzgar nerede Rüya? Bilmiyor musun? Sen boyama mı yapıyorsun? Ay çok güzelmiş annem bu. Telefon var. Çok efsane olmuş. Ama Rüzgar nerede acaba? Allah Allah.
en son fıstıklı çikolata yiyordum.
Ne?
Fıstıklı çikolata.
Fıstıklı çikolatamız var mıydı ki bizim? Aa, Rüzgar neredesin? Rüyanın odasına bakıyorum. Yok burada. Kendi odasına bakıyorum. Yok burada. Kesin salonda televizyon izliyor. Yok burada. Rüzgar nerede acaba ya? Allah. Allah. Rüzgar ne yaptın anneciğim? Niye bütün abur cuburları boşalttın? Neden konuşmuyorsun? Çikolata mı yedin sen? Ne var ağzında, sakız mı?
Sakın sakın sakın.
Annem niye boşalttın bütün dolabı? Ha? Eyvah, her yer her yerde. Çubuk krakerler, sütler, cipsler, jelibonlar. Senin karnın mı acıktı?
Karnım tok. Onun için bu bucuları tek tek yedim.
Acur bucur mu istedi canın?
Evet.
Peki hepsini niye boşalttın dolaptan?
Hepsinin bir farklı. Hepsinden tek tek alıp yedim.
Hepsinden mi yedin?
Tane var diye merak ettim.
Peki buldun mu cevabını?
Bulamadım.
Evet. O zaman geri toplayalım mı bu dolabı?
Anne bence yarın toplayayım bunları.
Neden yarın topluyoruz?
Çünkü
Yarına kadar böyle kalırsa pat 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 hepsinin üstüne basarız. Sütler patlar, krakerler kırılır, cipsler kırılır, bunlar patlar. Ayaklarımız, ellerimiz yapış yapış olur her yer. Evimiz de batar ama. Böyle dağınık tutamayız ki. Dolabımıza güzelce yerleştirmeliyiz. Yapabilir misin şimdi bunu?
anne yarın ya.
Annem ya, her yere her yerde yapmışsın ya. Hadi güzelce yerleştirelim şimdi.
Anne
Peki sen bu kadar boşalttın burayı. Ne yemek istiyorsun peki şimdi?
şimdi ben yeşil cips.
Bunu mu istiyorsun?
Al o zaman. Ama bunları geri koyalım. Cipsleri alt kata koyalım. Cheetos var. Ruffles var. Lay's var. Ay bizde de gerçekten ne kadar çok cips varmış. Biraz fazla almışız. Bir süre almayalım.
Anne et olanı yiyeceğim.
Biftek değil mi? O bu. O değil. O bu. Bu kurbağa bacağı. Peynir ve soğan aramalı. Bu biftek ve soğan aramalı. Ama az önce çikolata yemişsin. Yiyebilecek misin gerçekten şu anda cips? Ay ben olsam üstüne yiyemezdim herhalde. Bisküvileri üst kata koyalım. Allah o ne? Burada bir tane tek kek var. Ama bir şey söyleyeceğim. Açık bu halde bırakırsan.
Oha!
Ne o sakız? Böyle bırakma sakın. Böcekler gelir evimize. Tamam mı?
Anne bu ne?
Ben bütün dolabı şimdi yiyeyim. Bu mu? Sakız ama öyle yenmiyor. Dur. Burası açılıyor şuradan. Şöyle çıkartayım. Ah.
Onu yemeyeceğim.
Yemeyeceğim. Niye çıkarttık o zaman? Bak diş macunu gibi kokuyor. Naneli. Yemek ister misin? Acı şeker yiyebilir misin sen? Hadi bir dene be. Yok. Abartma. Abartma. O kadar yapmış olamazsın. Biraz kandırıkçılık yapıyorsun.
Anne gerçekten yazdım.
Hadi o zaman kalk. Ellerini ağzını yıka, şu haline bak. Çok tatlı olmuşsun ama olsun. Yıkayalım ellerimizi. Ben de dolabı bu arada doldurayım yeniden. Of çok uzun iş.